açığa vurduklarını da bilir buyurmaktadır. Evet. Ali İmran Suresinin 156. ayet-i kerimesine geldik. Ey iman edenler! Sizler yeryüzünde sefere çıkınca veya savaşan kardeşleri hakkında inkar edenler ve bizim yanımızda kalsalardı ölmezler, öldürülmezlerdi diyenler gibi olmayın. Allah bu kainatı onların kalplerine kaybettikleri yakınları için onulmaz bir hasret yarası olarak koydu. Canı veren de Allah, canı veren de alan da Allah'tır. Allah yaptıklarınızı hakkıyla görür. Var mı bir eksik? Görüyor musunuz eksik? Bir de okuyacağım. Ey iman edenler! Sizler yeryüzünde sefere çıkan veya savaşan kardeşleri hakkında inkar edenler ve bizim yanımızda kalsalardı ölmezler, öldürülmezlerdi diyenler gibi olmayın. Allah bu kainatı onların kalplerine kaybettikleri yakınları için onulmaz bir hasret yarası olarak koydu. Canı veren de alan da Allah'tır. Allah yaptıklarınızı hakkıyla görür. Şimdi Allah kimsenin kalbine sıkıntı koymaz. Herkes kendi yaptığının karşılığını çeker. Allah onların kalplerine onulmaz bir hasret yarası koymuştur diyor. Allah muhafaza. Hani Allah insanların kalplerini mühürledi diyor ya. Hayır, halbuki kişiler kendileri mühürletti. Allah mühürledi ama kendisi mühürletti. Eğer Allah kendisi beğenmediği için onun kalbini mühürlemiş olsaydı diyecekti ki o, benim kalbimi mühürlemeseydin ben seni tanırdım. Ben senden ahitleştiğim zaman, senin Rabbinin dediğin zaman beni Rab olarak tanımadın. Ben de sana sordum, tanımıyor musun? Evet, ben de senin kalbini tanımıyor diye mühürledim. Ne güzel. İşte bu Araf suresinin 172. ayeti kerime kilit nokta. Orayı özellikle kapatmışlar. Kim buraya girerse kadericidir demişler. Ya biz kaderden bahsetmiyoruz ki. Kader bir saniye sonra ne yapacağımızı bilmektir. Biz gayipten haberi olmayan insanlarız. Kaderimizi yaşayan insanlarız ama kaderimizi yaşadığımız zaman ha bak benim kaderimde bu varmış, ben bunu söyledim diyorum. Ama bir dakika sonra, 3 dakika sonra, bir saniye sonra ne olacağımızı bilemeyiz ki. Eğer diyor buraya girersen kaderici olursun. Ondan sonra diyor mütezeli sınıfına girersin, inkarcı olursun diyor, sapık olursun. Niye? Burayı açmamak için. Ama Allah-u Teala ne diyor? Onlar yüzyıllarca çalışır, biz bir alim yetiştiririz diyor. Onları o yüzyıllarca uğraştıklarını hüsrana uğratırız. Hüsran.
Şimdi burada bu ayetlerde açılan şey, Allah bu kainatı onların kalplerine kaybettikleri yakınları için onulmaz bir hasret yarası olarak koydu. Doğrusu ise onlar bu düşünceleriyle kalplerine kaybettikleri yakınları için onulmaz bir hasret yarası koydular. Yoksa Allah koymadı, onlar koydu. Eğer Allah bunların kalplerine onulmaz bir hasret yarası koymuş olsaydı, sen koydun ben yaşadım derdim yani buna. Sen koydun. Ama Allah-u Teala bütün kaderlerimizi yazmış ve ne diyor? Siz düşeceğiniz yere kendi ayaklarınıza gidersiniz. Bu durumda sizin diyor vadeniz dolduğu zaman ne bir saat ileri ne de bir saat geri kalırsınız diyor. Bu durumda bu ayeti kerimelere inanmayan, Allah'a arkalarını dönen insanlar kendi kalplerine, yakınlarının sevgilerini Allah'ın ayetlerinin üstünde tuttukları için kendi kalplerine onulmaz bir yara hasreti koydular. Evet. Ben Allah'a teslim olan bir insanım. Kardeşim de öldü, annem de öldü, babam da öldü, kardeşim de yakında öldü. Rabbimin emri. Evet, acımıyor musun? Ya, acımak ayrıdır, üzülmek ayrıdır, Allah'a boyun eğmek ayrıdır. Biz Allah'tan gelene boyun eğeriz. O yarattı, oraya gitti. Ben şöyle düşünüyorum. O daha er kişiymiş ki benden önce yaratıldığı asli vatanına hücum etti gitti diyor. Bak, benim düşüncem de böyle. O daha benden er kişiymiş. Benden önce gitti. Sen de dünyada kalmadan efendim imtina mı ediyorsun? Siz ölümü istemeyiniz diyor. Dünyada bir kez Allah demek diyor, toprak altında bin yıl yatmaktan eftaldir. Ben de şöyle düşünüyorum onlar kızından. Böyle düşündüğün zaman demek ki daha dünyada yapacağım işler var ki ömrümü doldurmadım, kendimi de tam manasıyla nasıl bir insan olduğunu ispatlamadım ki yaşıyorum hala diyor. Evet. İnsanlar hep böyle Allah'a teslim olarak düşünecekler. Evet. Ayetleri tercüme edenler ayetleri açarlarken devamlı insanların üzerlerinden kendi iradelerini kaldırıp Rabbimizin iradesini insanlar üzerinde kullanmışlardır. Halbuki insanlar Araf suresinin 172. ayeti kerimesinde insanlarla tek tek ayetleşen Rabbimiz insanların arzu ve isteklerini kendilerine kader olarak yazmıştır. Bu durumda Rabbimizin bir daha dünya aleminde insanların yapacaklarına karışmamaktadır.
Bunun için insanların arzu ve istekleri kendilerine kader olduysa, bu ahitleşmenin nasıl olduğunu bilmeyen insanlar ayetleri açarken devamlı Rabbimizi suçlayarak ayetleri açmışlardır. Rabbimiz hiçbir zaman zulüm yapmaz, kalplerine onulmaz bir hasret yarası koymaz. İnsanlar kendi muratları nispetinde Rabbimize kaderlerini yazdırdıklarından dolayı dünyada yapacağı işler veya söyledikleri kelamlarla, fiili icraatleriyle ya huzuru bulurlar veya kalplerine böyle onulmaz bir hasret yarası koyarlar. İnsanlar yaptıklarından dolayı ahiret aleminde hesaba çekilirler. Rabbimiz bizlerin kalplerine onulmaz bir hasret yarası koyarsa veya bizlerin üzerinden kendi irademizi kaldırarak Rabbimiz kendi iradesini bizim üstümüzde kullanır ve bize kötü işler yaptırırsa, bizi de bu yaptıklarımızdan dolayı suçlarsa Rabbimizin adaletine halel gelmez mi? Evet. Şimdi ne güzel anlaşıyor dipnotlarıyla beraber. Öbür türlü öyle olmuş ne oldu, böyle olmuş ne oldu? Ama şimdi bir tek harf mana değiştiriyor. Bir tek harf. Hadis de öyledir. Bir tek harf. Mana değişiyorsa hadis değil. 100 tane kelam olsun, 100 kelam. Bunun içerisinde 500 tane harf olsun, bir tanesi yanlış mana değişiyorsa hadislikten çıkar. Çünkü Allah-u Teala Resulullah Efendimiz hakkında ayet indirmiştir. O boştan konuşmaz. Öyleyse Allah-u Teala eksik sıfatında münezzeh olarak ayetleri tam ve kamil olarak yaş ve kuru ne varsa Kur'an'dadır dediğine göre o boştan konuşmaz deyip de Kur'an ayetleriyle konuştuğunu bize Rabbimiz bildirdiğine göre Kur'an ayetlerinin dışında Resulullah Efendimiz asla hadisleriyle efendim kendi kelamını karıştırarak söylemez. Hep ayetlerin karşılığıdır. Evet.